Bu yemeğin adı nedir sayın şef?
Dakkalbi.
Dakkalbi. Dakkalbi. Bunun etrafı full peynir. Şunlar tavuk. Burada noodle var. Ya yemekler burada çok karışık. Şu da şey, dün gösterdiğin şey mi?
Aynen onlar.
Bu da pirinçten yapılan bir şey.
Pirinç keki.
Yanında da işte turpu bilmem nesi. Oradan aldım. Evet, şimdi tadına bakacağız. Evet, nasıl yenir?
Abi tavuğu aldık.
Tavuğu aldık.
Böyle gördüğünüz gibi peynir gölü. Sonra buradan böyle peynir topluyoruz abi bu şekil.
Sonra gömüyoruz. Afiyet olsun. Nasıl?
Çok iyi abi. Efsane tadı.
Bu en iyi Kore yemeği der misin buna?
İlk üçte.
İlk üçte. Şu an birazcık illegal bir çekim yapıyorum. Marketteyim ve birazcık market fiyatlarını göstereceğim.
Var elimde abi.
Böcek var abi, çok güzel. Ne kadar mesela bu böcek hocam?
Çok minik böcek abi. 7000 won diyebiliriz abi.
Yalnızca 7000 won'a böyle bir paket.
Harika bir şöyle küçük boyu var abim elimde.
Iy, <laughs> elimde şu an bir paket böcek tutmak kötü hissettirdi. Evet.
<laughs> Şöyle
Bunlar 2000 won falan. Bayağı ne böceği bu ya?
daha güzel. İpek böceği değil mi bu?
İpek böceği arkadaşlar. 2000 won'a çok güzel ipek böceklerimiz var. Abi buranın turşusu acayip güzel ama şekerli. Böyle turşu var. Bu da 2500 wonmuş. Burası böcek reyonu. Gördüğünüz üzere. <laughs> Böyle şeyler var. Bizim çokomellere benziyor. 5000 won falan. Halley, aynen halley. Evet, çalışanlar görmeden çekmeye çalışıyorum. Bunlar 1500 won. Bu mesela 1300 won şunlar. Çok uygun gerçekten biralar. Mesela altılı var burada 5000 won. Burası full böyle noodle. Az önce de bir güvenlik geçti. 3800 won, 4000 won. Böyle paket paket. Her taraf noodle arkadaşlar. Her taraf. Ve böyle 2-3 tane reyon var. Mesela şu 7800 wonmuş. Etli metli. Bu daha böyle special bir şey. Bunlar 2500 won yine. Burada her yerde noodle bulabilirsiniz. Bakın burada meyve inanılmaz pahalı ve bunlar 7000, 7000, 15.000 won. Şu üzüm 15.000 won. 4 tane armut 15.000 won. Evet, marketten çıktım. Dediğim gibi illegaldi. Çekim yasaktı ve o kadar fazla güvenlik koymuşlar ki yani bu konularda Koreliler çok çıldırmış halde. Birkaç tane şey çektim. Yani arkadaşlar 10.000 won demek 130-140 lira civarı bir şey ediyor ve adamlar 1 kilo üzümü bizim paramızla tabii konuşuyorum, devasa fiyatları yiyorlar. Mesela arkadaş dedi ki 2-3 tane elma görmüştüm. O zaman mevsimi değildi, 100.000 won'a satıyorlardı. Yani 100.000 won. Yani 2000 liraya yakın bir fiyat. 2-3 tane elma için. Özellikle mandalina inanılmaz, portakal inanılmaz pahalı ama tropikal meyveleri çok fazla pahalı bulmadım. Mesela ananas ilginç bir şekilde ben 5000 won'a falan konservesini alıyorum ki yine pahalı ama onların maaşıyla düşünürsek aslında o kadar da pahalı gelmiyor. Yine de burada meyve ve sebze inanılmaz pahalı şeyler. Bence bu kültür şeyi de doğurmuş. Noodle, ne bileyim işte et. Et mesela o kadar pahalı değil ve çok güzel. İnanılmaz güzel. Hayatımda yediğim en güzel etleri burada yedim. Hey, vloguma selam verin.
Selam.
Fotoğraf da alırım. Fotoğraf da alayım. Gördüğünüz gibi Kore'nin her tarafında ledler var. Kore'de direkt aydınlatma yerine hep harici aydınlatma kullanılıyor ve bu da çok güzel görüntüler görmemize sebep oluyor. Minci şu an deniyor. Yaparsın, yaparsın. <laughs> Bakın şuradaki düşecek gibi. 20 saniyesi kaldı. Hadi hadi.
Nereye attın ya? Oh.
Oldu.
Aa, tuttum tuttum tuttum
Oldu oldu
Onu bırakacak
tuttum.
oldu oldu.
ya. Oh.
Ay yok, tuttum tuttum.
Oldu. Olmadı mı?
Hadi, hadi, hadi düş, düş.
Aa, boş.
Hadi, hadi.
Aa, evet.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Oo.
<laughs>
Düşmüyor lan. Bir tane daha lazım. Bir tane daha koymamız lazım.
Ya olmazdı galiba.
Abi. Hani ya? Bana doysun.
Aa, devam ediyor galiba.
Doydu.
Hadi Minci. Aldı mı?
Dur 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 dur.
Aldı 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 aldı.
Hadi hadi hadi.
Ya abi. Ulan şunu sallasak düşecek biliyor musun?
Evet, ama yapmayalım öyle bir şey bence.
Yani şurada iki tane Türk'üz, yemin ederim sallarım ben bunu.
Yani ben şöyle...
<laughs> Ya koca adamsın.
<laughs>
<laughs> Evet, iki yandan da oyunlar devam ediyor. Burası geldi mi? Aa, aldı.
Kazananların tabii.
Ya delireceğim. Bir de fake atıyor ya deli gibi.
Oy.
Aldı.
Alamazsın, alamazsın.
Aldı, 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 aldı. <laughs> Aldı.
Nereye?
Ne geldi?
Ayakkabı kazandı.
Bakayım. Evet. Tebrikler.
İlk defa aldım.
Şimdi deniyorum. Abi şunu kafasından yakalar mı ya?
<laughs> Bence yakalayamaz kanka.
Harbi mi?
Yani dene.
Yani çok yakalar gibi duruyor ama. Yani bilmiyorum.
Muhtemelen yan dönecek falan.
Aa, 2 saniye.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Abi yok. Yakaladı da oraya götüremedi. Kazandım. Kazandım. Toplam 1500 won harcayıp şu dandik şeyi aldım. <laughs> Ne olduğunu da bilmiyorum abi, bakın. Böyle bir şey aldım. Kazandım ama.
Aldı. Amına koyayım, onu oraya nasıl soktun lan? <laughs> O şey kanına girdi bildiğin şey. <laughs>
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi random box düşürdük. Çok para verdik buna arkadaşlar. Ve alamıyoruz. Alamazsak patlarım ya, tamam. Acaba ne çıkacak?
Amına koyayım, çocuklar alamasın diye yapmışlar.
Ne kadar dandik şeyler çıkacak bekliyoruz random box'ımızdan. Açalım efendim. Random box kutu açılışı. Bayağı dandik değil mi?
<laughs>
Allah cezanı versin. Biz buna 5000 won mu verdik?
Oğlum vantilatör çok iyi. Tam ihtiyacımız olan şey değil mi Enes?
Vantilatör, evet.
<laughs>
Hediyeyi çok güzel bölüşürüz bu arada.
Ha bir de bu masa için falan muhtemelen. Hani elinde de tutamayacak.
İyi, ben bunu evde kullanırım ya. <laughs> Vantilatör kazandım bir de. <laughs> Şunu kullananlara laf atıyordum. Böyle dolanıyorlardı Kore'de. Haklılarmış. Bayağı işe yarıyor. Dünyanın en iyi şeyi ya. Paketten bu çıktı. Dedim bu ne? Çok güzel. Bayağı metroda falan da böyle dolaşıyorlar. Nedenini anladım. Çünkü müthiş sıcak bir hava oluyor bazen. Ve bugün o havalardan bir tanesi. Bugün bir tartışmaya daha son vermekteyim. Arkadaşlar, Güney Kore'de köpek eti yeniyor mu muhabbeti? Yeniyor. Tabii ki biz sipariş etmeyeceğiz, almayacağız. Ama Koreliler bunu tüketiyorlar. Şu anda bir köpek eti satan dükkanın önündeyim. Burada ne yazıyor?
Kekogi bu köpek eti demek. Keşihamida var demek yani. Köpek eti var diyor.
Evet, köpek eti var diyor. Burada köpek eti satıyorlarmış arkadaşlar. Kısaca şu an yani Kapalı bu arada şu an. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ama köpek eti satan yerler Güney Kore'de var. Kültürel bir şey. Ne diyebilirim bilmiyorum bu konu hakkında. Belki çok kızan falan olacaktır ama buranın kültüründe böcek de tüketmek var. Köpek de tüketiyorlar. Çok yaygın mı derseniz, abi yaygın bir şey değil herhalde bu ya. Yaygın bir şey değil. Daha böyle, evet, daha eskiden daha yaygın. Özel bir şey. Nasıl diyeyim? Her zaman tüketilen bir şey değil. Daha kültürel bir şey değil. Ama gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Hombe, bir dakika, ne? Hombe mi?
Kombe.
건배, 건배.
Kombe, hadi.
Kombe.
건배.
Kombe. <laughs> Bakın gelene bakın. Üzerinde tavuk var. Tavuğun üzerinde bir sos var. Altında marul var. Marulun üzerinde muz var. Şeftali var. Bir de ananas var. Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ve şu an <laughs> yenge Koreli ama o bile görmemiş.
Ben de görmedim.
Yani çok ilginç. Ve şu an karaoke bardayız. Burada çok ünlü arkadaşlar karaoke var. Bir tane ekran koyuyorlar. Buradan istediğiniz müziği seçebiliyorsunuz ama Türkçe yokmuş. Yine de oradaki Türk her şeyi hallettiği gibi bunu da halletti ve Türkçe şarkılar indirip onları da söyledik biz burada. İkinci defa geliyorum buraya. İnanılmaz eğlenceli. Yani gözüktüğünden çok daha eğlenceli. Kore'ye gelirseniz mutlaka deneyin. Yani bu birçoğunuzun bilmediğini biliyorum ama mutlaka deneyin.
움직일 수조차 없었지.
<laughs> Evet, İbrahim Tatlıses söyleyen Koreli. Dünyada bir ilk bu. Haydi söyle, rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Kore neden dünyanın en güvenli ülkelerinden biri? Çünkü diyelim ki hani görece çok da tekin olmayan bir sokakta bir kadın olarak yalnız başınıza yürüyorsunuz. Bir lavuğun arkanızdan geldiğinizi düşündünüz ve tek yapmanız gereken şey buradan geçerken şuna basmak. Böyle her yerde acil durum butonları var. Buna basıyorsunuz ve 5 dakika içerisinde polis buraya geliyor.